Ne iyi gelir serimize hoş geldiniz. Baş ağrısına iyi gelen besinleri sizin için sıraladık. Birinci besin, fındık. Kan damarlarını gevşeterek baş ağrısını yatıştıran, magnezyum açısından zengindir fındık. Ayrıca araştırmalar, auralı migrenleri ve hormonal dalgalanmalar tarafından tetiklenen migrenleri kontrol etmeye yardımcı olabileceğini gösteren E vitaminini de önemli ölçüde içerdiğini göstermiştir. İkinci besin, yağlı balıklar. Yağlı balıklar, antiinflamatuar etkiye sahip omega üç açısından zengindir. Migren ataklarını yönetmeye yardımcı olduğu gösterilen B iki vitaminini içerirler. Üçüncü besin, haşhaş tohumu. Bu tohumlar iltihapla savaşan omega üç yağ asitlerini içerirler. Ayrıca içerdiği magnezyum sayesinde kan damarlarını gevşeterek stresi azaltırlar. Dördüncü besin, acı biber. Beynin trigeminal sinirini uyuşturan ve migren ağrısına neden olan nörotransmitteri engelleyen kapsaisin içerir. Ayrıca küme, gerginlik ve diğer baş ağrılarını hafifletebilirler. Biber yemek, tıkanmış sinüslerin açılmasına yardımcı olarak baş ağrısına iyi gelir. Beşinci besin, zencefil. Zencefil, baş ağrısı çekenlerin rahatlamasına yardımcı olan doğal bir yağ içerir. Kimyasal haberci serotonini artırır ve bu da iltihabı azaltır. Zencefil ile ilgili yapılan tıbbi bir araştırma, aurasız akut migren hastalarında baş ağrısı şiddetini önemli ölçüde azalttığını kanıtlamıştır. Sağlıklı günler dileriz.